Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yüz elli dokuz liraya satılan Polosmart'ın akım korumalı prizini hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Kutunun üzerindeki bazı özelliklere göz attığımız zaman yüzde yüz koruma, çocuk koruması, yüksek ısıya karşı dayanıklı olması, termal akım koruma, gerçek bakır iletken, kısa devre koruma, yine tek priz soketinde üç U S B ve akıllı U S B tanıma özellikleri mevcut. Smart akım dengeleme, yirmi bin kez tak çıkar, çocuk koruması, yüksek ısıya karşı dayanıklı olması burada belirtilmiş. U S B'lerin çıkışına baktığımız zaman iki amper olarak görebiliyoruz. Priz çalışma değeri de on amper iki bin beş yüz watt olarak buraya belirtilmiş. Paketlemesi gayet güzel. Normalde böyle bir kutuya koyulmuyor. Burada ne yazıyor? Okuyamadım ama. Şöyle bir adet de garanti belgesi ve kullanım kılavuzu kutunun içerisinde bulunuyor. Buradaki fotoğrafta belirtilen akım korumalı prizle bu priz aynı değil. Şöyle bunda ışık görünüyor ama bunda ışık var mı yok mu biraz sonra göreceğiz. Şimdi prizimize takalım. Herhangi bir yerinde ışık yok. Evet. Şu anda aktif olarak kullanabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.